Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün bir iki konuya değineceğim. Bunun için de ikinci konum diyelim. İkinci konum için de E Q C ile çıkmak durumunda kaldım. Çünkü neden bununla çıktığımı, ne yapacağımı bunları göstereceğim biraz sonra. Ama ilk konudan bahsedeceğim. Şimdi hepiniz biliyorsunuz bir Juniper çılgınlığı yaşandı. Birçok eşimiz, dostumuz bu Juniper'i alabildi. Bir kısmı halen bekliyor. Her sorana aynı şeyi söylüyorum. Çok verimli bir araba. Çok verimli olduğu için de yani fiyat performans anlamında sadece elektrik tüketiminden bahsetmiyorum. Çok verimli olduğu için de ben soran herkese arkadaşlar ilk tercihim şu an olsa Juniper olur. Bunu tekrarla söyleyerek bu videoya başlayayım. Şimdi Juniper'le ilgili bir tatsız bir video geldi bana. Bu videoda çok şükür ki bir ağır sağlık sorunu yok. Çok şükür ki çok ağır bir hasar durumu yok. Ama bir trafik kazası. Motosiklet karşıdan sollama yapılmaması gereken sabit çizgili bir yerde tek gidiş tek geliş olan bir yolda hatalı bir sollamaya çıkıyor ve sollamakla kalmıyor. Nedense duramıyor, kaçamıyor. Artık güneş mi geldi, başka bir şey mi oldu, ne olduysa ve Tesla şoförü motosiklete kaçacak yer açmasına rağmen olmuyor. Yani bir türlü maalesef kurtaramıyor ve motosiklet arabaya, araba durmuş olmasına rağmen çarpıyor. Şimdi bundan sonrasıyla ilgili tabii yapılacaklar var. Biliyorsunuz bir trafik kazası yaşandığında eğer maddi hasarlıysa kendiniz kaza tespit tutanağını tutup oradan ayrılırsınız. Arabanız gitmeyecek durumdaysa çekici çağırırsınız. Varsa kaskonuzu ararsınız tabii. Kasko çekici yollar büyük ihtimalle çoğunun böyle bir desteği var. Ama eğer kaza yaralanmalı bir kazaysa ilk yapılması gereken ambulansın aranması. Bu vakada böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Motosiklet sürücüsü yaralanıyor. Her ne kadar iyiyim dese de iyi olmadığı, işte etraftakilerin korkusu da zaten endişesi de bunu gösteriyor. Ve neticesinde bu arkadaş ambulansla hastaneye götürülüyor ve araç şoförü aracıyla kaza mahallinde baş başa kalıyor. Şimdi burada tabii yaralanmalı bir kaza, ambulansa haber verildiği için polise de haber veriliyor. Polis hem normal polis hem trafik polisi, ikisi birden. Normal polis niye geliyor? Hani bunları bir bilgi olsun diye anlatıyorum. İsteyen buraları hızlı saysın. Olabilir. Orada bir kargaşa olur, bir itiş kakış yaşanır. Yakınlar, işte mağdurlar birbirlerine düşebilir. Normal polis bunun için geliyor. Trafik polisi de işte yaralanmalı bir kazada trafik tutanağı, kaza tutanağını onlar tutuyorlar. Burada arkadaş hemen şunu yapıyor. Diyor ki aracımda video kaydı var. Biliyorsunuz insanların çoğu, daha önceki videolarımda da söyledim, cep telefonuyla vesaireyle uğraşarak bir şey yaptıkları için, hani dalgınlığa düştükleri için bu artık araç sürücüsü olarak bakmıyorum, motosiklet sürücüleri de yapıyor aynı şeyi. Çünkü daha çok yeni, dün akşam bir şey anlatıldı bana. Motosiklet sürücüsü, abi kusura bakma ben şeye bakıyordum, navigasyona bakıyordum demiş. Yani neredeyse yani tamponla sadece sürterek kurtarmışlar. Neredeyse kaza yapacaklarmış. Şimdi dolayısıyla araç şoförleri, sürücüleri de bu tarz telefonla vesaireyle dalgınlık sorunları yaşadığı için tabii kaza kusurunun kimde olduğu vesairesi İlk anda çok önemli. Yaralanmalı bir kazada. Polis hemen sizi alır. Yaralının durumu netleşinceye kadar karakolda, belki nezarette bekletir. Ondan sonra tabii bu arada ifadeni vesaireni alır ama yani orada sen adeta suçsuz da olsan, o an bunu ispat edemiyorsan istemeyeceğin bir muameleye maruz kalabilirsin. Tabii Tesla sürücüsü hemen kamera kayıtlarını izletiyor. Tamam, senlik bir şey yokmuş. Karşı tarafın kusuru belli deyip oradan ayrılıyorlar ve lütfen karakola gel, bir tutanak tutacağız, seni de ifadeni alalım deyip oradan ayrılıyorlar. Bu arada çekici geliyor. Kasko şirketiyle görüşülüyor. Bunlarla ilgili daha detaylı bilgi vereceğim. Ben şimdi bunların hepsini topluyorum ama henüz çok daha yeni bir olay bu. Araç bir kasko şirketiyle kaskolanmış zaten. Tahmin edebiliyorsunuz Juniper ne kadar kilometre yapmış olabilir. Daha iki bin kilometrelerde falanmış ve araç çekiciyle çekiliyor. E bu arada kasko şirketi diyor ki ben yetkili servis anlaşman yok. Yetkili servis olmadığı için yanlış olabilir buradaki söylediklerim. Bunların hepsini dediğim gibi verileri topluyorum. Ancak şunu biliyorum. Araç e, Tuzla otomole çekiliyor Tesla'ya. Tesla yetkili servisine. Ancak orada kasko şirketinin desteğinin verilemeyeceği söyleniyor. Bu sebeple oradan da alıyor aracını e-garaja çekiyor. Şimdi tabii bu oradan al oraya götür falan, burada kasko şirketi sağ olsun şunu söylüyor. Ya biz yanlış yönlendirmişiz. Senin kasko poliçende bu yokmuş. Seni oraya çektirdik. Hata ettik. Sen şey yapmak istiyorsan eğer başka bir yere ücretsiz olarak senin arabanı çektireceğiz diyor. O da e-garaja, Maslak'a arabayı çektirtiyor. Şimdi bu kısmı daha detaylı bilgiler geldikçe anlatacağım ama elimde videolar, fotoğraflar var. Videoya buraya bunları iliştiririz. Siz bunlara bir bakarsınız. Yani bu işin ne kadar araba sürmenin, motosiklet sürmenin ne kadar ciddiye alınması gerektiğini bir tekrar, zaten biliyorsunuz çoğunuz ama bir tekrar gözden geçirmiş olursunuz. Şimdi ikinci konum da şu arkadaşlar. Bugün E Q C ile çıktım. Bunun sebebi, bunu hep anlatıyorum. Bu arabayı çok seviyorum. Çok konforlu bir araba. Gidişi çok iyi, donanımı çok iyi, koltuk soğutmasından işte ne bileyim üç yüz altmış derece kamerası falan. Yani her şeyi bu arabanın muhteşem. Bir elektrikli arabada aranması gereken bence her şey var. Sadece e, tüketimi yüksek. Bunu da hep söylüyorum. Şimdi bunu bugün hem bu tüketim meselesini deniyorum hem de aldığım bir ürünü bugün kendi başıma kurmaya çalışacağım. Tabii bunu video çekmeyeceğim. Bu bir e, tanıtım videosu da değil, e, reklam videosu da değil. Ben kendim bir araştırma yaptım. Yaptığım araştırmanın neticesinde kendim bir ürüne karar verdim ve normal müşteri olarak bunu satın aldım. Şimdi bunu ben deneyimlemeden size hiçbirinize bunu alın, bu iyiymiş demem. Bunu derken de herhangi bir o marka ile ilgili maddi bir şeyim olmadığını anlayın istiyorum. Dolayısıyla mümkün olduğunca, yani bunu araştıranlar belki anlayacaktır markasını vesaire ama mümkün olduğunca ben markasından bağımsız olarak yaptığım araştırmada bana fiyat performans olarak en iyi gelen ürünü aldım. Öyle düşünüyorum. E şöyle de enteresan bir şey oldu. Ben bunu aldım, yattım, kalktım. Daha önce bu E Q C'yi alırkenki Ö T V <laughs> sorunu yaşamıştım. Hatırlam- hatırlarsınız belki. Onun gibi oldu aynen. Bu araba yüzde onluk Ö T V'deydi. Ben siparişi verdiğim gece. Yattım, kalktım.
yüzde altmışa girdi. Şimdi bu da sabah bir kalktım. Daha doğrusu evet sabah kalktım. Resmi gazetede şey var arkadaşlar. İşte güvenlik kamerası zorunluluğu falan karayolları trafik yönetmeliğinde değişiklik yapılmış. Ya arkadaş diyorum nasıl bu kadar denk geldi? Allah'tan bir tane aldık yoksa adımız çıkacak falan. Neyse o ticarileri ilgilendiriyormuş zaten ilk etapta en azından. Ama E Q C'ye niye bunu aldım? Çünkü E Q C'de güvenlik yol kamerası kaydı almıyor. Alıyorsa da benim arabam almıyor. Dolayısıyla e, bu arabayı da biliyorsunuz eşim kullanıyor. Allah korusun. Yani her şey var hayatta. Dolayısıyla risk almak istemedim. Minimuma indirmek istedim riskleri. Haklıysak da haksızsak da aklımızda soru işareti kalmasın. Mümkünse kamera kaydı bunları kaydetsin. Allah korusun tatsız bir olay yaşanmasın tabii ama yaşanırsadan bahsediyoruz bunları. Dolayısıyla bugün bu arabayla çıkma sebebim bu arkadaşlar. Ama tabii size sıcak havalarda arabanın da konforunu, koltuk soğutmasını vesairesini şöyle hem tekrar anlatayım hem tadayım. Ya bu arabayı satsam ne alırım diye çok düşünüyorum. Bu arabayı satsam arkadaşlar alınacak, yani bu arabanın şeyinde, konforunda, gücünde, donanımında yani herhalde sadece i X var. Yani bu arabayı satıp da almaya değer. Sadece i X var bence. E, o da üstte tabii bir para vermek gerekiyor. E, bu sebeple şu an o askıda olan bir proje benim için. Özetle bu arabada olmaktan dediğim gibi çok keyif alıyorum. Özellikle bunun sol ön ve sağ ön, yani ön iki camı çift cam, ses yalıtımlı cam olarak ben bu arabayı sipariş vermiştim. Daha önce de anlatmıştım size. Bunları yalıtımlı olarak aldığım için yani içerideki konfor bence çok çok iyi. Ses konforu, süspansiyon konforu sürdükçe daha da keyif alıyorum. Bugün tüketimi de fena değil. Tüketim de beni şu ana kadar mutsuz etmedi. Çünkü uzun bir yol geldim. Daha da gidiyorum. Yaklaşık ilk etabım yetmiş kilometre bugün. Ondan sonra tabii geri dönerken uğrayacağım yerler var. Bu sebeple şarjı var mı acaba falan diye de bir merak etmiştim. Ama hem şarjı varmış hem şu an tüketim güzel gidiyor. Size bunlarla ilgili yine sonunda en azından bu bilgi de burada olsun diye onu da paylaşırım. Özetle arkadaşlar kasko şirketiniz elektrikli arabayla ilgili neleri kapsıyor? İhtiyacınız olursa olmazsa bu sizin bileceğiniz iş. Şunu gördüm. Eğer ikame araç isterseniz ikame araç kasko fiyatlarında gerçekten rakamı yükseltiyor. Çünkü kiralık araç fiyatları çok yükselmiş. Kasko şirketleri de bunları siz her halükarda araba kiralarsınız riskiyle size teklif veriyor. Orada da tabii ikame araç sebebiyle rakamlar yükseliyor. Ben hani çok şükür ikinci bir arabam olduğu için ikame araç clause'unu çıkarttırıyorum. Son herhalde iki yıldır falan ikame araç istemiyorum. Çünkü ya onun da geldisi gittisi bir iş. Yok öyle aldık, yok böyle verdik, oradan alalım buradan verelim falan. O da bir iş. Özetle bir kaza yaşadığınız anda arkadaşlar eğer yaralamalıysa hem polisi hem ambulansı mutlaka derhal arayın. Aracınızın kaskosunun fiyatını sadece ucuz olarak değerlendirmeyin. Neleri kapsıyor? Sizin için ihtiyacınız olan şeyleri kapsıyor mu kontrol edin ve buna göre bir kasko poliçesi seçin. Bunları anlatmış olayım istedim. Kısa bir video olsun ama araya hem kaza görüntülerinden, bana gönderilen kaza görüntülerinden ekleriz. Hem şu aldığım güvenlik kamerası ile ilgili belki yapabilirsem, becerebilirsem montajla ilgili kolay mı zor mu en azından bunu anlatırım size. Onları da eklerim ve Bu videoyu tamamlarım inşallah. Bu hafta video çekip çekmeme konusunda çok kararsız kaldım. Bunu da söyleyeyim. Söylemeden de geçmeyeyim. Kanalın benim tarafımdaki yönünü biliyorsunuz. Ben hobi amacıyla bu işi yapıyorum. Gerçekten kafamı dağıtan, beni rahatlatan bir etkisi var. Bu yüzden de devam etmeye çalışıyorum. Bu aslında kolay bir iş değil. Yapan arkadaşların hepsini tebrik ediyorum. Şu eleştiriler hiçbirisi doğru değil. Herkes kendince bir şey katmaya çalışıyor. Kimse başkasının YouTube kanalını izlemek zorunda değil. İlginizi çekiyorsa izlersiniz tabii ki. Ama bu özellikle e, teknoloji ürünleri konusunda işte araçtır, telefondur, laptoptur, bu tarz şeylerde birçok kanal oldu. Özellikle elektrikli arabalarla birlikte de her araba alana bir YouTube kanalı mı veriliyor falan gibi eleştiriler bazen görüyorum. Bunlar bence çok ağır. Sizin bunları izleme mecburiyetiniz yok. Kimsenin emeğine lütfen, ya bu işin zor bir iş olduğunu bilerek e, yorum yaparsanız kimseyi kırmaz, kimseyi üzmezsiniz. Buna da değinmeden geçmeyeyim istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Varsa ilgisini çeken abone olsun. Yoksa kimseyi zorlamıyoruz. Dediğim gibi o bir şey oldu. Neyse, çok uzattım. Boş verin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Şimdi birazcık uğraştım arkadaşlar. Niye uğraştım? Çünkü Mercedes'in döşeme aralıkları çok sıkı ve dolayısıyla da çok kabloları geçirmek zor oldu benim için. Şimdi bakın şöyle şu ışığı bir kapatayım. Şuradan flaşı açabilirsem eğer. Şöyle yerleştirdim bunu. Hala el izleri olabilir. Ee, kabloyu şuradan aradan geçirdim. Sonra şu aradan, bakın burası çok iyi olmadı mesela. Buraya. Buradan aşağı göstereyim şöyle. Şöyle getirdim. Buradan şu şeyi söktüm, döşemeyi. İşte aradan kablo geçtiği için tabii artık çok eskisi gibi oturmuyor. Buradan yine bu döşemenin içinden geçirdim. Bakın şurada dışarı çıktım mecburen. Yani benim profesyonelliğim olmadığı için. Burada şöyle şuradan geçirdim. Paspasın altından şöyle buraya. Niye buraya getirdim? Çünkü E Q C'de çakmaklık yokmuş. Çakmaklık sadece bu arkada varmış. Belki bir dönüştürücü vesaire bir şeyle bunu U S B C'ye dönüştürebilirim. Şunu güç alabilirse eğer onu bir deneyeceğim. Ama şimdi kabloyu da buraya bu kadar geçirmişken bir daha söküp ön tarafa taşıyacağım. Kol dayamanın içine taşıyacağım belki. Bilmiyorum, onu artık müsait bir zamanda tekrar denerim. Şimdi en azından bir süre kullanalım bakalım. Memnun kalacağız mı dedim. Evet. Şey, arayüzü falan güzel. Arka kamerayı da bağlamadım. Sadece ön kamerayla şimdilik deneyeceğim, idare edeceğim. Bakalım kullanabilecek miyiz? İzlediğiniz için teşekkür ederiz.